Güllerin efendisi, Nebiler serveri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iftara önem verdiği gibi sahura da çok önem verirdi. Hatta önem verdiğini göstermek için sahabelerden bazılarını bizim insanları iftara davet ettiğimiz gibi o da sahura davet ederdi. Bir gün İrbad bin Sari ismindeki bir sahabe efendimizi sahura davet etti ve o bize peygamberimizin şöyle aktardığını rivayet ediyor. Bir yudum suyla dahi olsa sahurunuzu yapınız çünkü onda bereket vardır diyor Efendimiz. Ve yine derlerdi ki sahurda yiyerek gündüzün orucuna, gündüzde uyuyarak yani kaylule yaparak öğle namazından önce gecenin ibadetine kuvvet verin. Demek ki bizler orucu uykuya tutturmak gibi bir gaflette bulunmayacağız. İnsanların normalde öğle yemeği yediği saatlerde yarım saat, bir saat sünnet olduğu üzere kaylule uykusunu yaparak gece ibadete yöneleceğiz. Diğer 11 ay zaten fazla fazla uyuyoruz. Bari şu Ramazan'da geceleri az uyuyarak şöyle biraz ibadetle, Kur'an'la meşgul olsak ebedi hayatta pişman olmak yerine ebediyen şükrederiz.